Herkese yeni sezondan, yeni bir başlangıçtan merhaba. Bugüne kadar Work and Travel 2021-2022 sezonlarında sizlerleydim. Birçok arkadaş edindim. Kanalı takip eden, muhtemelen hala abone olan, Work and Travel'a gidip gelmiş birçok arkadaşım da var. Bütün süreci beraber geçirdik. Benim aracılığımla Work and Travel'a gittiler. Detaylıca konuştuk. Arkadaş olduk. Birçok şey paylaştık. Amerika'da çok güzel anılar oldu. Böyle bir süreç harika geçti diyebilirim. 2023 sezonunda kişisel sebeplerimden dolayı YouTube'a ara verdim. Yani Work and Travel serüvenine, her şeye ara vermiş oldum. Devam edemediğim sürede yorum atan ya da DM'den ulaşmak isteyen, ulaşamadığım herkesten özür dilerim. Bu sezon tamamen sizleyim. Süreç boyu beraberiz. Neler oluyor, neler olacak, neler bizi bekliyor, bunların hepsini anlatacağım bir serüven diyebiliriz. Amerika yolculuğunuzun tamamında size destek olmak için bütün bilgi kanallarımı tekrardan aktif hale getirdim. Bu çeşitli acentalar olur, çeşitli konsolosluk haberleri gibi bütün kanallar şu anda tekrardan gözetimim altında. Neler oluyor, neler bitiyor takip ediyorum. Zaten 2018'den beri takip ettiğim Work and Travel sürecinde yaklaşık 5. yılım olmuş oldu. 2021 yılında ilk kez birçok arkadaşımı göndermeye başladım. O kadar tecrübeye gelmiş oldum. Çeşitli sorularına cevap bulup, süreç boyu beraber olup, orada da çünkü yani tamamen bilgiliyim, birçok şeyi biliyorum. Birçok acentaya göre, danışmana göre önceden bilgi edinip sunuyorum. Bunu eskiden çok yaşadık YouTube'da. Eskiden takip edenler bilir. Evet, bunları veriyorum ama 2010'dan 2011'den beri olan danışanlar var ve ben de onlarla da sizleri buluşturup daha da faydalı, eksik bir bilgi olmadan süreci ilerletmek adına takip ediyorum diyebiliriz. Bu süreç çok güzel şeyler katıyor gerçekten. Özellikle Amerika'ya giden sizler için, gitmeyi düşünen arkadaşlarımız için. Tabii Türkiye'de de çok güzel fırsatlar, hala çok güzel imkanlar var. Bunları ben de değerlendiriyorum. Bunları da konuşabiliriz ilerleyen süreçte. Peki 2024 Work and Travel'ı isteyen kimler var şu an kanalda? Kimler varsa lütfen yorum olur ya da kişisel sorularınız varsa, çok istekliyseniz DM'den bana ulaşabilirsiniz. Bu kişileri merak ediyorum. Bu arkadaşlarımız için de heyecanlıyım. Çok şanslılar açıkçası. Özellikle 23-24 yaşın altındakiler çok şanslılar. Vize oranları malum. Onlar da çok daha fazla. Şu konuda anlaşalım. Bana genel olarak yorumlardan ulaşabilirsiniz. Eğer Work and Travel'a gitmeyi kafaya koyduysanız direkt Instagram'dan da ulaşabilirsiniz ki Instagram adresim de yine Çağker. Geçen yıl gelen yorumları dediğim gibi kendim cevaplayamadım ama 2021-2022'de harika bir süreç yönettik. Oradaki arkadaşlarımla beraber. Zaten 2023'te benim aracılığımla Work and Travel'a yolladığım kişi yok. Ama 2021 ve 2022'de onlarca, hatta topladığımızda belki yüzlerce, kesinlikle bu arada yüzlerce arkadaşımız oldu.
Hala irtibatta kaldıklarım da var. Bu yüzden bu şekilde yeni süreç yaşayacağımız, yardımcı olacağım arkadaşlarımdan mesajlarını bekliyorum diyebilirim. Çünkü süreç kolay bir süreç değil. Eğer iyi geçirilirse kolay bir süreç. Yani kaçırılmaması gereken detaylar var. Vize önemli, neler söylememiz gerektiği önemli. Adım adım vize randevusunu aldığımız gün bile önemli diyebilirim. Evet, bu yıl tamamen geri döndüm ve o yüzden şu an bu videoyu izleyip hala abone değilsen abone olup videoyu beğenerek devam edebiliriz. Benle beraber Work and Travel randevuları da artık eski sistemine geri döndü. Yani bu ne demek? 2023'te kişisel olarak sistemden randevu alıyorduk. Fakat artık tekrardan acente grup sistemine geri dönüldü. Yani kaydolduğumuz acenta bize randevumuzu alacak. Bu randevu sistemi de 1 Mart 2024'te ben açılmasını bekliyorum kesinlikle. Bu yıl artık bir yığılma bir şey kalmadı. Çok daha rahat bir sistem bizi bekliyor. Ben de bu yüzden rahat bir şekilde konuşuyorum. Benim yönlendirmemdeki herkese de bu imkanı sağlayacağım için bu kadar rahat konuşuyorum. Yani hiç kimse bu konuda sıkıntı yaşamayacak. Mart ayının randevuları Şubat ayında açılır diye tahmin ediyorum. Ve daha sonraki zamanlarda Nisan, Mayıs, Haziran için bir önceki aydan randevular açılarak sistemli bir şekilde devam eder. Bu yıl hiçbir problem gözükmüyor çünkü artık ne pandemi kaldı, ne yığılma kaldı, hiçbir şey kalmadı. İstanbul ve Ankara aktif durumda vize konsoloslukları olarak. Work and Travel programına katılmak istiyorsanız, eğer çok bilginiz yoksa bu dediklerim ilerleyen süreçte daha da aklınıza kazınır. Çünkü randevu almak ve randevuyu iyi geçirmek çok değerli. Vize randevusunun belli bir ücreti var. Bu ücret randevunuz olumsuz geçerse yanmış oluyor. Fakat ben vize randevusunun da vize randevusu ücretinde karşılandığı bir acentayla anlaşmanızı öneririm. Bu konuda da önerilerim olur zaten. Danışırsanız bahsederim size. Çünkü randevuya girdiniz, olumsuz oldu. Havayı 185 dolarınız gideceğine, eğer şirket sizle beraberse, ki zaten şirket keza beraber devam edeceksek süreç boyunca <laughs> ben yanınızda olacağım ve amacımız zaten Amerika'yı sizi göndermek. Bu yüzden herkesin amacı oradan olumlu bir vize almak. Yani vize randevunuzun onaylanması olacak ki onaylanmazsa bile paranızın yanmaması çok güzel bir lüks. Work and Travel şirketleri dedim. Work and Travel şirketleri çok önemli. İyi bir danışmanla çalışmak çok önemli. Yani Work and Travel şirketi nerede? Gidip direkt görüşebiliyor musunuz? Bu konular önemli. Öğrenci memnuniyeti ne durumda?
Her şeyi belli olması lazım. Danışmanınız kim? Danışmanınız çok önemli. Yani şirketin altında bir sürü danışman var. Burada kimle çalıştığınız da yine çok önemli. Sizle her zaman ilgilenmek zorunda, ilgilenmesi lazım. Bu konuda saçma sapan merdiven altı bir yerle çalışmayın. Mutlaka size tamamen şeffaf olan, süreç boyunca her şeyi anlatan kişilerle beraber olun. Bakın bu konuda hani gelin kesinlikle benden tavsiye alın, benim dediğim yerle beraber süreci ilerletin demiyorum. Ama bunlara ne olur dikkat edin çünkü hani çok fazla esprisi de dönen uçağın kalkıyor muhabbetinin mağdurlarından biri olabilirsiniz. Bu konuda lütfen direkt sürekli irtibatta kalıp görüşebildiğiniz ve geçmişi olan güvenilir yerlerle çalışın. Fiyat desteği veya araştırması yapmamış ya da yeteri kadar yapamamış olabilirsiniz. Bu konuda da fiyat olarak ne oluyor? Vize ücreti nedir? Vize ücretini karşılayan var mıdır? Bu konularda da yine özel soruları olanlar, direkt kişisel olarak soruları olanlar DM'den iletebilirler. Yani özellikten bahsetmişken vizeye girdiğimizde de sonuçta hepimiz birbirimizden farklıyız. Ve orada da farklı farklı değerlendiriliyoruz. Herkesin vize tecrübesi bir olmadığı için mutlaka birebir ilgilenilmesi ve ona göre vize randevusuna hazırlanması lazım. Ve dediğim gibi bu konuda tamamen sizlere açık çek. Bana ulaşabilirsiniz. Ben sizlere direkt yardımcı olurum. Şöyle bir saçma spekülasyon da dönebiliyor. Buna da çok net şekilde açıklık getireyim. Ben hiçbirinizden ücret talep etmiyorum. Bana direkt yazabilirsiniz. İşte danışmanlık için belli bir ücret falan gibi bir şey ben talep etmiyorum arkadaşlar. Ben sadece sizi şirkete yönlendiriyorum. Burada çünkü çok daha kaliteli danışmanlar da var. Evet, dediğim gibi tecrübeliyim ama sonuçta bir acentaya bağlı olarak gitmek mecburiyetiniz var. Ayrıca oradaki danışmanlar daha da detaylı ilgileniyor. Ben yine süreç boyu destek veririm. Çünkü sizi bir yere yönlendiriyorsam ben de sorumluyum. Ama ben kimseden ücret talep etmiyorum. Bunu şimdiden size peşin peşin söyleyeyim. Aklınızda bir soru ya da bir spekülasyon kalmasın ki zaten bana yazdığınızda da görürsünüz. Ben kimseye işte bana para at gibi bir şey söylemiyorum. Beni önceden izleyen, takip eden herkes zaten bunu biliyor ama yeni izleyen arkadaşlarımız olursa diye belirtmek istedim. Aksine şirkete kaydolurken de vizeye girerken de maddi kayıp yaşamayın. Üstüne doğru düzgün bir danışmanlık alın çabasındayım. Tabii kişinin tavrına, yani şu an beni takip eden direkt senin tavrına bağlı olarak benim de tavrım şekilleniyor. Bu şekilde bireysel sohbetim devam edebilir. Kimisi mesela bu programa uygun olmayabilir. Yani not ortalaması olsun ya da yaşı olsun.
Ya da bölüm itibariyle olmaz genelde de. Yani kendisi kişisel olarak programa uygun olmayabilir. Ret alacağı çok bariz olabilir. Mesela o kişi kesinlikle kaydolmasın diye ben ona bahsederim. Ama bana yaklaşım tabii ki de bu konuda önemli. Ben de keza o şekilde sıcakkanlılık gösteririm. Yani çirkin yaklaşım olursa cevap vermeyebilirim arkadaşlar. Bu şekilde söyleyeyim size. Ama mesela kimisi de vardır ki programa çok uygundur. Yani o arkadaşımız da programa gitsin diye uğraşırım. Çünkü hem dilini kültürünü geliştirir hem de dolarla müthiş bir şekilde para kazanabilir. Çok karlı bir şekilde geri dönebilir. Yani bu arkadaşımız da açıkçası kaydolsun diye uğraşırım. Ve çok da rahat geçirir süreci. Yani bu arkadaşımız nasıl her şeyi daha uyguna halleder, cebinden nasıl daha az para çıkar, bunun çabası içinde olurum ve Amerika'da kafası rahat ettiğinde, Çağker iyi ki var dediğinde ben de mutlu olurum. Tamamen sizlere bahsettiğim gibi bu şekilde çok güzel bir süreç geçirebiliriz. Sıklıkla güncelleme oldukça ya da önemli bilgiler edindikçe ben sizlere burada tekrar paylaşacağım. Bana sorduğunuz sorular da kıymetli. Önceden Work and Travel'a gitmesine aracılık ettiğim arkadaşlarla da burada yayın yapabiliriz. Sorularınızı yorum kısmına bekliyorum. Daha özel sorularınızı ya da istekleriniz varsa bana Instagram Çağker'den DM olarak da ulaşabilirsiniz. Abone olmayı unutmayalım. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Kanala geri döndüğüm için çok mutluyum ben de. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için.